Evet, ayaklara bak ne kadar yukarı çekiyor. Yoruldu. Ben bu böceği tanımıyordum. Bir tane Arife günde bir gün var ki gördük, öldürdüm. Ondan sonra internete girdik. İnternette ne olduğunu gördük, öğrendik. Akşam da bunun canlısını görünce dedik bu böcekten. Ben bunu yakaladım, kavanoza koydum. Bugün de ilçe tarıma götürdüm. İlçe tarıma götürdüm. Özelliklerini kendileri de gördüler ilçe tarımdaki arkadaşlar. Dedim bunun ilaçlanacak mı? Ne olacağını siz karar verin. Onlar da bana bir reçete yazdılar. Dediler bize yok bunun ilacı, dışarıdan temin edebilirsiniz. Evin etrafına atın dediler. Ben ondan sonra pek ilgilenmediklerini zannettim. Ondan sonra da size haber verdim. Ve çok zehirli olduğunu internetten öğrendim.